Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere İstanbul Maçka'dan sesleniyoruz. Ortopedi ve travmatoloji uzmanı Doçent Doktor Çağatay Öztürk'le beraberiz. Efendim merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkürler, sizler nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz. Hoş bulduk. Sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Çağatay Öztürk, ortopedi ve travmatoloji doçentiyim. 73 doğumluyum. Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesi mezunuyum. İhtisasımı Uludağ Üniversitesi'nde tamamladım. 2004 yılından itibaren de İstanbul'da Florence Nightingale Hastanesi'nde görev yapıyorum. Aynı zamanda kendi muayenehanemde hastalarımı görüyorum. Genellikle omurga cerrahisi üzerine bir üst uzmanlık dalım var.
Evet, çok önemli bir sağlık hizmeti sunuyorsunuz. Hizmetleriniz nelerdir? Hastalarınıza sunduğunuz hizmetleri öğrenebilir miyiz?
Tabii her şeyden önce biz cerrahız. Cerrahi tedavi seçeneklerinde uzmanlaşmış insanlarız. Omurga cerrahisinin şöyle bir dezavantajı var ülkemizde. Çok fazla omurgayla uğraşan, omurga hastalıklarıyla uğraşan hekim sayısı yok. Ama bununla birlikte çok ciddi sayıda omurga problemi yaşayan hasta var. Bunu yurt dışında incelemişler. Her insan ömrünün bir döneminde bel, boyun veya sırt problemiyle doktora başvuruyor. Bu rakam %90'lara kadar çıkıyor. Dolayısıyla çok fazla hasta var. Bu işi yapan çok az hekim var. Biz cerrahi tedaviyle o kadar yoğunuz ki önleyici tıpla ilgili çok da fazla bir şey yapamıyoruz açıkçası. Ama kafa tabanından kuyruk sokumuna kadar omurgamızın aklınıza gelebilecek tüm hastalıklarıyla ilgili tedavi seçenekleri sunmaya çalışıyoruz hastalarımıza.
Evet, toplumsal olarak yaşanılan bölge olarak da belki belirli hastalıklar gün yüzüne çıkabiliyor. Sizce toplumumuz bu hizmetle alakalı ya da bu hastalıklarla ilgili ne kadar bilgi sahibi?
Bu bilgilenme, toplumun bilinçlenmesi son yıllarda teknolojide olan ilerlemelerle paralel olarak arttı. Çok eskiden ben çocukluk yıllarımı hatırlarım. Omurga deformiteleri, skolyozlarda, kamburluklarda insanlar bunu kader olarak algılıyordu ve bu şekilde yaşamlarına devam ediyorlardı. Şimdi bu hastalıklar çok kolay tedavi edilecek hastalıklar sınıflamasına girdi. İkinci problem de bu bizim toplumumuzun problemi değil sadece. Biz kendimize çok fazla bakamıyoruz. Düzenli spor, düzenli egzersiz yapamıyoruz, düzenli beslenemiyoruz. Dolayısıyla ağırlık taşıyan bütün eklemlerde olduğu gibi omurgada da dejeneratif dediğimiz eskimeye bağlı, yıpranmaya bağlı problemler ortaya çıkıyor. Özellikle belli yaşlardan sonra. Tabii omurga diğer eklemlerden biraz daha farklı. İçerisinden sinir dokusu geçiyor ve sinir dokusunun bu hastalıklarda etkilenmesi Çok geç kalınırsa tamiri mümkün olmayan problemlere yol açıyor. O açıdan önemli.
Evet, uzun yıllara dayanan sağlık sektörü hizmetleriniz ve başarılı operasyonlarınız başarınızda çok büyük bir etkendir, tercih edilmenizde çok büyük bir etkendir diye düşünüyoruz ama sizce başarınızın sırrı nedir? Neden hastalarınız sizi tercih ediyor?
Çalışmak ve hastanın yerine kendinizi koymak. Hasta sizin çok yakınınızmış gibi düşünmek, ona göre davranmak. İkincisi de o kadar hızlı gelişiyor ki tıp. Her alanda böyledir ama bir konuya kanalize olup bu konudaki son gelişmeleri takip edebiliyor olmak, artık günümüz şartlarında bu çok zor değil. Bence bu başarıyı getiriyor. Yani her konudan azar azar bilmektense bir konudan çok iyi bilmek hastalara verilebilecek en büyük hizmet. Ben omurga ile ilgili bütün yurt dışı kongreleri takip ediyorum. Senede en az 4-5 kez yurt dışında kongrelere artık konuşmacı olarak da katılıyoruz. Son çıkan dergilere aboneyiz, yayınlara aboneyiz, onları düzenli takip ediyoruz. Çünkü dediğim gibi ben asistanken uyguladığım yöntemleri şimdi hiçbirini uygulamıyorum. O kadar hızlı değişiyor bu işler. Bu da başarıyı getiriyor. Hastalar memnun ki memnun olarak buradan ayrılan hasta daha sonra daha çok olarak geri geliyor. Yoğun çalışıyoruz o yüzden. Çünkü hassas bir işle uğraşıyoruz. Full konsantrasyonumuz olması lazım. Hastaların da mutlu olarak ayrılması lazım bizim yanımızdan.
Evet, belirli dönemlerde hastalar için, daha doğrusu tüm insanlar için check-up'lar yapılması gerekiyor. Belli bir süreç isteniyor. Diş hekimlerimize belli süreçlerde görünmek ve muayene olmak gerekiyor. Aslında bel kemiğimiz dediğimiz omurgamız ve bütün eklemlerimiz bizi ayakta tutan unsurlar olduğu için sizce onda da bir süreç gerekli midir? Herhangi bir rahatsızlık olmadan da size görünmeleri gerekir diye düşünüyoruz.
Kesinlikle. Yani bunun için özellikle bir uzmana görünmek değil de internetten, yazılı medyadan bunu takip de edebilirler. Bel, boyun ve sırt problemlerinin önlemek için aslında çok basit yöntemler var. Oturma şekillerinden tutun da yapılabilecek sporlar gibi. Bunlara dikkat edilse bu problemlerin ilerleyen zamanda ortaya çıkmaması veya gecikmesi de mümkün. Ama bazı hastalıklar var ki bunlar artık genetik olarak kanıtlanmış sebepleri. Bunları ne yaparsanız yapın omurganızla ilgili sorun yaşayabiliyorsunuz. Ama bütün eklemlerde olduğu gibi omurga ekleminin de omurga hastalıklarının da olmaması için veya geç olması için, hafif olması için alınabilecek önlemler var. Ama biz hastalıkların tedavisiyle, cerrahi tedavisiyle o kadar yoğunuz ki belki biz de bunu atlıyoruz. Biz hastalarımıza en azından yakınlarına, ailelerine önerilerde bulunmaya çalışıyoruz. Ama dediğiniz şey önemli tabii ki.
Evet. Başarılı, istikrarlı ve emin adımlarla yolunuza devam ediyorsunuz. Merak ediyoruz önümüzdeki dönemler için neleri hedefliyorsunuz?
Omurga cerrahisi az önce konuşmanın başında söylemiştik, az rağbet edilen bir branş. Çünkü riskli bir branş. Yani omurga ameliyatı yapmaktansa ortopedistler arasında kalça veya diz ameliyatı yapmak daha kolay geliyor bizim meslektaşlarımıza. Çünkü omurganın içerisinde omurilik var, sinir dokusu var. Ben akademik kariyer olarak da ilerliyorum. Yaklaşık 3-4 yıllık bir sürem var. Daha sonra profesör olacağım. Yurt dışı yayınlarımız devam ediyor. Uluslararası kongrelerde biz de varız diyoruz. Yani Türkiye'den de İstanbul'dan da bizim merkezimizden de biz de burada güzel şeyler yapıyoruz diye konuşmalarımız oluyor. Artık davet edilmeye başladık bu kongrelere. Ben çok rahatlıkla söyleyebilirim ki şu anda dünyanın en gelişmiş omurga merkezinde ne tür ameliyatlar yapılabiliyorsa bunların hepsi Türkiye'de yapılıyor. Bunun için gerekli altyapısı da var, insan gücü de var. Ben buna inanıyorum. Hedefimiz ömrümüzün yettiği sürece bu hastalıklardan muzdarip insanlarımıza hizmet etmek. Bir diğer gelişme, bu da son zamanlarda oldukça popüler, medikal turizm. Yurt dışından da çok ciddi sayıda hasta gelmeye başladı. Bunun sebebi hem kaliteli hizmet veriliyor Türkiye'de hem Amerika ile veya Avrupa ile kıyaslandığında daha ucuz hizmeti alabiliyor insanlar. Orta Doğu'dan, Balkan ülkelerinden, Kuzey Afrika'dan oldukça fazla hasta gelmeye başladı. Bu da iş yoğunluğumuzu artırdı ama şöyle de bir haz vermeye başladı biliyorsunuz. Eskiden tedavi için yurt dışına gidilirdi. Şimdi yurt dışından bizim ülkemize tedavi için geliyorlar. Bu da ayrı bir keyif yani, bunu da yaşıyoruz.
Evet, kesinlikle. Tabii ki bu başarı sadece sizin ve Türk hekimlerimizin başarısı olmakla kalmıyor. Ülkemiz adına da çok güzel başarılara imza atmış oluyorsunuz. Hedeflerinize ulaşma noktasında sizlere başarılar diliyoruz. Doktor Bey, buradan son olarak şu ana kadar sizleri tercih etmiş olan hastalarınıza ve izleyicilerimize neler söyleyeceksiniz?
Kulaktan dolma, komşularından veya bir altyapısı olmayan internet sitelerinden dolma bilgilerle kaderlerine razı olmasınlar. Şu omurga ile ilgili konuşmak gerekirse, omurga ile ilgili bütün hastalıkların tedavisi mümkün. Bunlar çaresiz, çözümsüz hastalıklar değil. Doğru insanlarda, doğru ellerde değerlendirilsinler. Bu ülkemizin çok büyük bir sorunu. Araştırsınlar. Bir hastalıkları varsa bu hastalıkları en iyi tedavi ettirebilecekleri yerleri bulsunlar. Bu sadece omurga için söylemiyorum, bütün hastalıklar için söylüyorum. Benim tek önerim olacak. Biz özellikle en iyisini biz yaparız diye kimsenin bir iddiası olamaz ama gerçekten Çok çaresiz durumda olan hastalar var. Bunları doğru adrese bir şekilde yönlendirmek lazım.
Vermiş olduğunuz kıymetli bilgilerden dolayı ve kaliteli sağlık hizmetlerinden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Daha nice uzun yıllar başarılarınızın katlanarak devamını temenni ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, ortopedi ve travmatoloji uzmanı Doçent Doktor Çağatay Öztürk'ün yanından aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Söz merkez stüdyolarında.